Evet arkadaşlar, bir videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere iki bin dört yılında şunun şurasında sadece bir, bir buçuk ayımız falan kaldı. Şu an on altı Kasım iki bin yirmi üç arkadaşlar. Hemen hemen buradan on dört gün, bir ayda oradan derseniz yani ortalama bir buçuk ay gibi bir süremiz kaldı. Şu an karşımıza çıkan veya benim söyleyeceğim cezalar net bir cevap olmayabilir. Aşağı yukarı, yukarı aşağı, öyle böyle işte sağ solda her neyse. Hemen hemen trafik cezalarının bu fiyatlarda olması bekleniyor. Tahminen kesindir ama çünkü çoğu yer paylaşıyor ama beklediğim büyük sayfalar bunları daha paylaşmadı. Onlar da paylaştıktan sonra kesinleşir diye düşünüyorum ama ben sizlere yine de paylaşmayı istedim. O yüzden lafı çok fazla uzatmıyorum çünkü ne için burada olduğumuz belli. Hadi o zaman geçelim. Bakalım hangileri varmış. Evet, tek tek buradan hep beraber okuyacağız arkadaşlar. Hatalı park ettiğinizde normalde bu sene yani iki bin yirmi üçte dört yüz otuz altı T L ödüyormuşsunuz. iki bin yirmi dörtte altı yüz doksan bir T L ödeyeceksiniz arkadaşlar. Yani ne kadarlık bir artış var? yetmiş, doksan bir daha. Ya böyle uğraşıyorsam ben bunları şöyle arkadaşlar açayım ve buradan da destek alarak kendimden size ne kadar arttığının bilgisini vereyim. Şu şekilde yapalım. Hem de sizin iki yüz elli beş lira gibi bir zam gelmiş arkadaşlar. Emniyet kemeri ihlaline de aynı şekilde iki yüz elli beş lira bir zam var. O da dört yüz altı T L'ymiş. altı yüz doksan bir T L'ye çıkmış. Evet, kırmızı ışık ve şerit ihlali yaparsanız da normal şartlarda dokuz yüz elli bir T L ödüyormuşsunuz. Ama iki bin yirmi dört itibariyle bin beş yüz T L ödeyeceksiniz. Yani ortalama beş yüz elli altı liralık bir zam var arkadaşlar bunda da. Eğer cep telefonu kullanıyorsanız ve yakalandıysanız bunun cezası şu anda dokuz yüz elli bir lira ama iki bin yirmi dörtte bin beş yüz yedi T L olarak güncellenecek arkadaşlar. Araç kullanıyorsunuz ama aracınızın muayenesi mi yok? Merak etmeyin, dokuz yüz elli bir T L gibi bir zam var. Ay, dokuz yüz elli bir gibi cezası var. Tabii bu, bu sene için geçerli. Seneye bin beş yüz T L olarak ödeyeceksiniz arkadaşlar. Ve sırada alkollü araç kullanmak var arkadaşlar. Eğer şu anda yakalanırsanız, yani iki bin yirmi üçün sonuna kadar yakalanırsanız dört bin altmış dört T L gibi bir ceza ödeyeceksiniz. Ama eğer iki bin yirmi dörtte bunu yaparsanız altı bin dört yüz kırk lira gibi bir zam söz konusu ve bu da tam tamına iki bin üç yüz yetmiş altı T L gibi bir fark yapıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Eğer hız sınırı ihlali yaparsanız arkadaşlar, o da normal şartlarda yani yüzde on ila yüzde otuz arasında dokuz yüz elli bir T L'ymiş. O da bin beş yüz T L'ye çıkmış diğerlerinde olduğu gibi. Eğer hız sınırı ihlaliniz yüzde ellinin üstünde ise dört bin altmış dört T L ödüyormuşsunuz. altı bin dört yüz kırk liraya çıkacak iki bin yirmi dört yılında. Yine gördüğünüz gibi çok güzel artmış arkadaşlar.
Şimdi bir sonraki cezamız arkadaşlar drift ve makas atmak. O da bu sene yirmi bin üç yüz kırk iki T L'ymiş. iki bin yirmi dörtte bu tam tamına otuz iki bin iki yüz otuz dört T L olacak arkadaşlar. Yani bu iki, otuz iki bin hazırlayan kim bilmiyorum, çok ardışık sayılar olmuş. Çok garip bir şey olmuş. Yani rastgele sayılara ba-, basmış gibi bir durum oluşmuş. Bu arada aralarında en çok artan bu arkadaşlar. <coughs> O da ortalama, yani daha doğrusu hatta net bir şekilde on bir bin sekiz yüz doksan iki T L gibi bir artış söz konusu. Bu cezada arkadaşlar, onu söyleyeyim. Güzel artmış. İyi geçirmişler. Güzel geçiriyorlar. Neyse. Hakları. Drift atmayın kardeşim. Yani olmadık yerlere drift atmayın. Makasa karşıyım bu arada arkadaşlar. Diğer insanların canını tehlikeye soktuğu için. Evet arkadaşlar, ehliyetsiz araç kullanırsanız cezası sekiz bin yüz doksan T L. Bunu çok iyi biliyorum. Maalesef. E, benimle alakası değil ama biliyorum. Ama seneye bu, e, on iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz T L olacak. Yani dört bin yedi yüz seksen sekiz T L daha seneye fazla para ödeyeceksiniz. O yüzden ehliyetsiz araç kullanmayın arkadaşlar. Eğer plakasız bir aracınız varsa ve bunu kullanır ve polise yakalanırsanız bu sene beş bin yüz elli dört lira gibi bir fiyat ödeyeceksiniz. Ama seneye yakalanırsanız sekiz bin yüz altmış yedi T L'lik bir ücreti var arkadaşlar. Bu da üç bin on üç T L daha fazladan cebinizden para çıkması anlamına geliyor. Onu söyleyeyim. Bu konuda anlaşalım. Evet, gördüğünüz üzere iki bin yirmi dörtteki trafik cezalarının bu şekilde olmasını bekliyoruz. Net bir şey gelirse tabii ki bunun paylaşımını zaten yapacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu tarz içerikleri kaçırmak istemiyorsanız, bu tarz içerikleri de beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone, abone olabilirsiniz. Bu tarz videoları beğeniyorsanız ve eğer bu videomu da beğendiyseniz aşağıdan bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Son olarak siz bu konular hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Sizce bu cezalar daha da arttırılmalı mı? Yoksa hepsi eşitlenmeli mi? Yoksa kişiye göre mi bir ceza sistemi getirilmeli? Bunu sizlerin yorumlarına bırakıyorum arkadaşlar ve son olarak da sizleri katıl videosuyla her zamanki gibi baş başa bırakıyorum. Siz de katıl butonu ve teşekkür butonuyla bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arka-, evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce öncelikle hemen şunun bilgisini vereyim. Siz de bana destek olmak isterseniz ister kanalıma geldiğim zaman şuradan katıl butonuna tıklayarak bana bronzdan başlayıp yukarı kadar, yani totalle on lira, yirmi beş, altmış, üç yüz elli ve bin üç yüz hatta üç bin beş yüzlük yardımlarda bulunabilirsiniz. Ekstra olarak da hemen şu alt kısımda şöyle göstereyim. Süper teşekkür var arkadaşlar. Buradan da yirmi lira karşılığında bana teşekkür edebilirsiniz. Bunun da bilgisini verdikten sonra hadi hep beraber videoya geçelim.